Ankara'nın ve e, yerleşik bulunduğu Keçiören ilçesinin büyük camilerinden Aşağı Eğlence Camii.
Merhaba.
Bu cami daha önce yerinde e, yaklaşık kırk yıllık bir cami vardı yine aynı isimde. iki bin yirmi yılında yenilenmiş bu haliyle hizmete açıldı. Çok daha büyüdü tabii. Çok da daha konforlu bir mekan oldu. Öyle ki yan girişlerinden içine e, asansörle bile çıkılabiliyor. Mevki olarak Keçiören'in en işlek caddelerinden camiye de adını veren Aşağı Eğlence Mahallesi'nde. Ankara ticaretinin, alışverişinin müstesna yerlerinden Aşağı Eğlence. Camimizin şöyle bir kısmetli yönü var. Bu gördüğünüz dükkanların hepsi daha önce daha fazla sayıdaydı. Ee, camiye ait. Yani geliri tıpkı Eminönü Camii'ne gelir olsun diye nasıl Mısır Çarşısı yapılmış onun gibi. Burada yıllarca biriken kira gelirleriyle camiyi yenileme fikri doğmuş. Çok da büyük, geniş bir cami yapılmış. Yani tamamını bir anda ekrana sığdırmak bile mümkün değil. Şimdi giriş yapalım. Camiye yakışır iki edep. Birisi erkek bayan asansörü şeklinde olması, birisi de böyle içi bile asansörün halıyla döşenmiş, ayakkabıyla girilmiyor.
Burası namaz kılınan katı. Aç bakalım.
Oradan giriliyor.
Mihrap kısmı. İki yanında kürsüleri ve minberi. Hepsi bir el sanatları ürünü. Ahşap işçilik. Önceki haline göre oldukça büyütülmüş bir cami. Böyle de üç katlı. Şimdi üst katlara bakalım.
Yine bu katta da asansörü mevcut ve bir katı daha var. Binlerce insanın aynı anda namaz kılmasına müsait. İdeal bir cuma mescidi olarak da tavsiye edilir. Malum cuma günü namaz büyük camilerde kılınırsa daha iptal. Çünkü ümmetin bir araya gelmesine de bir vesile. Allah'a hamdolsun artık camilerimiz yapılan işçilik, kullanılan malzeme açısından da oldukça kalitesi yükselmiş durumda. Yapanlardan Allah razı olsun.